Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere Türkiye gezimizden, niye Türkiye'ye gittiğimizden ve neler yapacağımızdan, yaptığımızdan daha doğrusu, neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Konumuz bu.
Bravo.
Aslında bu videoyu çekmemin sebebi insanların merak etmiş olması, birazcık daha hem anlatayım dedim. Çünkü Türkiye'ye gittik ve Türkiye'de işte bir şeyler attım, eşyalarımızı falan topladık. Peki bir şey. <laughs> Eşyalarımızı falan topladık. Hani böyle nereye taşınıyorsunuz, ne oluyor işte falan böyle bir şeyler sordu insanlar. Başka bir yere taşınıyoruz falan diye düşündüler. O yüzden de biraz ne yaptığımızı anlatmak istedim. Böyle kısa bir video çekip. Ev alma sürecimizle ilgili daha önce videolar çektim zaten. Onları çekmeye devam edeceğim. Şurada ya da şurada bulabilirsiniz. Şu an o konuda bir aksilik olmadığı için Türkiye'deki bütün eşyalarımızı getirmeye karar verdik ve Türkiye'ye bu yüzden gittik aslında. Yani Türkiye gezimizin asıl amacı eşya getirmekti. Tabii bunun dışında da 8 aydır Türkiye'ye hiç gitmemiştik. Buraya geldiğimizden beri yani 8-9 aydır. Tabii ki ailelerimizi, arkadaşlarımızı falan da gördük ama asıl amaç eşya getirmekti. Türkiye'deki evimizi biz boşaltmamıştık. Biz buraya sadece kendi eşyalarımızla geldik ve bu ilk bir yılı biraz deneme süreci gibi görmüştük. Hani yurt dışına alışabilecek miyiz? Biz yaşamak isteyecek miyiz? Onlar bizimle <laughs> yaşamak isteyecek mi? Falan gibi. İşte daha önce de bahsetmiştim zaten. Farklı deneyimleri olan insanlarla konuşmuştuk. İşte çok damgalandığını, ayrımcılığa maruz kaldığını söyleyen göçmenler de vardı. Çok memnunlar da vardı falan derken sonuçta biz buraya böyle bir ilk yıl deneme süreci gibi gelmiştik aslında. Ama şu anda hem kendimizin mutlu olması nedeniyle hem de Türkiye'deki değişimler nedeniyle burada kalmaya birazcık daha karar verdik. Bir süre daha en azından, ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O yüzden de burada ev aldık. Ev alma sürecinde de bir sorun olmayınca artık bütün eşyalarımızı buraya getirmeye karar verdik. Hem onlara boşu boşuna bir yerde tutmamak için hem de yanımızda istediğimiz için. Bunun için de Türkiye'ye gittik. Bunları hallettik. Yani özetle Türkiye'deki amacımız buydu. Bir de Türkiye'de bizim için neler değişti, neler yaşadık onlardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü onları da soranlar oldu. Hani Türkiye'ye yurt dışından gidince nasıl gözüküyor Türkiye ya da neler değişmiş gözüküyor falan gibi.
Bir soru gelsin benden o zaman.
Hı hı.
Bu Türkiye'den eşya taşıtma olayı bayağı bir olay. Bununla alakalı <laughs> o zaman ne olsun?
Ayrı bir video çekeceğim. <laughs>
Abone olmayı unutmayın diyorsun değil mi?
Abone olmayı unutmayın. Türkiye'den eşya nasıl taşıdığımızla ilgili, ücretleriyle ilgili, taşıma süreciyle ilgili falan ayrı bir video zaten çekeceğim. Şimdi birazcık bugün Türkiye'deki bu deneyimlerimizden ve insanların sorduğu şeylerden bahsedeceğim. Tabii ilk hemen şeyi sordular. Daha Türkiye'ye bizim gittiğimizi duyunca Instagram'dan benimle takip eden insanlar. Çok pahalı değil mi her şey falan gibi. Çok pahalı. <laughs> Vallahi çok pahalı.
<laughs> Gurbetçiye de fazla dostlar.
<laughs> Yani biz herhalde daha alışamadığımız için ya da önceki fiyatları, bazı şeylerin fiyatlarını bu arada unutmuşum, bilmiyorum yani, hatırlamıyorum. Mesela peynir kaç kilo, kaça alıyorduk kilosunu hatırlamıyorum yani, hatırlayamadım. Onları çok hani anlamadım yani. Pahalı ama hani ne zamandan beri pahalı, ne kadar fiyatı değişmiş oraları çok anlayamadım açıkçası. Ama yani Mesela ekmek krizi yaşandı. <laughs> Yani küçük bir ekmek krizi yaşandı. 2 ekmek aldım ve 5 TL verdim ve böyle satıcıya böyle baktım. Uzun uzun bakıştım <laughs> satıcıyla. Bana para üstü versin diye adama böyle yalvaran gözlerle baktım ve adam da yani hiçbir şey demedi. Bir yerden sonra sıkılıp şey dedik, gidelim mi artık dedik ve gittik yani. Böyle ekmek 2,5 lira olmuş mesela, bu bir şok. Ki bunu eve gelip söylediğimde de 4 lira olacak dendi annemlerden cevap olarak. Ama onun dışında genel bir hayat pahalılığı evet hakimdi gerçekten, dışarıdan gelince fark edilebilecek. Bunun dışında da bence benim en çok rahatsız olduğum şey şu an Türkiye'de yani herkesin çok mutsuz olması oldu. Bu da biraz şey derdi hani ne bileyim, rahat yerden gidenin derdi gibi ama burada alışmışız herhalde insanların mutlu olmasına, böyle güler yüzlü olmasına, neşeli olmasına falan. Genellikle burada yani garson da mutlu, tezgahtar da mutlu. Yani kimle konuşursanız böyle bir neşeli en azından hayata karşı. Ama Türkiye'de böyle çok mutlu olduğunu düşündüğümüz neşeli tiplerdeki arkadaşlarımızda bile o beklediğimiz neşeyi bulamadık. Yani herkes biraz mutsuzdu açıkçası. Zaten kullandığımız...
Nasıl mutsuz olmasın ama ya. Biz oraya gittiğimizde biz de mutsuz olduk yani.
Biz de mutsuz olduk. <laughs> Kullandığımız ve taksiye falan bindik. İşte esnaflarla falan, tanıdığımız esnaflar bu arada, biz orada zaten daha önce yaşamıştık. Onlarla falan konuşuyoruz. Onlar zaten hani ölmüş gibi yani. Yani çok beş karış surat. Taksiciler falan sürekli işte benzin fiyatlarını falan anlatıyor. Onlar hani zaten ha aynen yani öyle hani işte bazıları çok böyle siyasi konuşmalar falan yaptı.
Yani taksicinin söylemlerini burada söylesen buradan evinden alırlar adamı hani.
Normalde bir taksiciden beklemezsin. Sonuçta benim siyasi görüşümü bilmiyor. Onun dışında da işte birkaçı da böyle çok söylendi işte benzin fiyatlarına, gaz fiyatlarına falan böyle. Hani onlar zaten full söylendi ama kendi çevremizde olan ve işte ekonomik durumunun daha iyi olduğunu bildiğimiz yani ve neşeli olduğunu bildiğimiz arkadaşlarımız bile bıraktığımıza göre çok mutsuz geldi bize en azından. Öyle bir üzüntü oldu benim için. Yani buna üzüldüm açıkçası. Arkadaşlarımızın ve sevdiğimiz insanların çok mutlu olamıyor olmasına üzüldüm ve sürekli ekonomi konuşuyor olmalarına da üzüldüm. Ya buna böyle olumlu tarafından bakarsanız herkes belli bir derecede ekonomiyi öğrenmiş. Yani bu olumlu bir tarafı. <laughs> Herkes hakim yani mesela işte euro, dolar, işte Merkez Bankası ne yapar, işte ne yapmaz, faiz artınca ne oluyor?
<laughs> Puan artırırsa ne olur?
Herkes hakim konuya. O bir bilgi gibi bakıyorsanız konuya evet bir bilgilenme mevcut. Hatta ülkenin genel hobisi haline almış ekonomi gibi yani herkes ekonomi konuşuyor. Yani en artık ne diyeceğinizde en sosyal sınıf olarak alt ya da üst neyi konumlandırırsanız konumlandırın bitmeyen bir ekonomi muhabbeti var. Bu bir sosyal böyle bir şey gibi olmuş, hobi gibi olmuş. Bütün herkes ekonomi konuşuyor. Ama tabii bu açıdan beni biraz üzdü. Yani Türkiye gezimizde bir mutsuzluk gördüm ve bir ekonomi muhabbeti gördüm bitmek bilmeyen. Yani herkesin derdi tabii ki kendi ekonomisine göre ama bir para derdi var sürekli.
Bunun dışında da başka Türkiye'de gördüğümüz bizi şaşırtan şey gerçekten çok kalabalık <laughs> geldi bize. Bu da şey bir şey yani 10 ayda mı böyle oldunuz falan diyen de <laughs> olabilir. Ben de öyle diyorum kendime ama gerçekten çok kalabalık geldi bana. Özellikle bir Cevahir'in önünde bir saat taksi bulamadı beklediğimiz bir gün var ve ben o gün gerçekten hayattan soğudum yani. <laughs> Taksi bekle, bekle, bekle.
Ya o da şöyle oldu. Biz orada işte hastaneye gittik PCR testi için.
Aynen.
Çıkışında da hastane önünde bekleyelim. Nasıl olsa birileri taksiyle gelir hemen atlarız bineriz dedik. Bekledik bekledik gelen yok. Bir taksi açtık. Orada da herhalde bir yarım saat boyunca bir taksiye de bekledik. Yine gelen yok.
O da yok.
Ondan sonra Mecidiyeköy merkeze doğru yürüyelim dedik. Oradan yoldan geçen taksiyi çeviririz.
Onlar da hiç yoldan geçiyor gibi değil. Sana bakmıyor bile.
Tabii canım yani yazan içi dolu, içi boşsa da doldurmaya gidiyor.
Aynen. Doldurmaya gidiyor.
Şey bir taksiden düşürmüşler herhalde. En son Uber'i deneyeyim dedim. Belki Uber gelir diye açmamla gelmesi bir oldu gibi bir şey oldu.
Evet. Uber'den şansımız yaver gitti ama yine de yani taksi bulmak için çok bekledik. Çok dolandık yani ve bilmiyorum, bildiğimiz taksi duraklarında hiç taksi olmuyor yani. Ne zaman arasak taksi yok falan dendi. Bu da böyle çok uyduruk bir dert yani ama öyle bir şeyin değiştiğini gördük. Bunun dışında tabii Türkiye gezisinin vazgeçilmezleri olarak deli gibi yemek yediğimiz için işte o anlamlarda muhteşemdi. Klasik Türk yemeklerinden neyi seviyorsak yani ailelerimiz de orada olduğu için deli gibi yemek yedik ve işte arkadaşlarımızla falan gezdik ama işte biz 10 gün içinde hem bazı evrak işleri yaptığımız için hem evimizi taşıdığımız için hem de ailelerimizle ve arkadaşlarımızla görüştüğümüz için böyle biraz maraton gibiydi. Hiç tatil gibi değildi. O yüzden de zaten hani çok insanlar da anlayamadı benim oraya niye gittim ve niye taşındım falan. Çok paylaşım da yapamadım. Kendimi de anlatamadım açıkçası. Çok meşguldüm çünkü. O yüzden burada kısaca anlatmak istedim. Yani başka bir ülkeye, başka bir yere falan taşınmıyoruz. Sadece tam olarak artık buraya taşınıyoruz. Son kararımız bu olduğu için. Türkiye'de de gördüğümüz değişimler bunlardı. Bizi birazcık üzdü yani. En çok beni aslında üzen şey insanların mutsuz olması oldu. Sevdiğimiz insanların mutsuz olması oldu. Onun dışında da başka bir şey yoktu bence. Yani bizim tatilimiz bizim açımızdan güzeldi. Biz yedik, içtik, eğlendik, insanları gördük falan ama sonuçta çevrendeki o mutsuzluk seni belli bir ölçüde yine de etkiliyor yani. Sen orada kalmayacak olsan da etkiliyor. Türkiye gezimizde yaşadıklarımız bunlardı ve gitme nedenimiz de buydu. Önümüzdeki haftalarda yine normal evle ilgili videolarımızla, başka videolarla devam edeceğiz. Bu sadece küçük bir bilgilendirme videosu olacak sizin için. Görüşürüz.